Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, e, santraldogma olayıyla ilgili bir soru çözeceğiz. Bakın bu protein sentezinde özellikle santraldogma, bakın buna dikkat edin bu sene. Santraldogma, bir de arkadaşlar polizom dediğimiz olay var ya. Bunlar arkadaşlar dikkat edelim. Burada verilen santraldogma. Polizom neydi? Bir m R N A'nın birden fazla ribozomda okunması olayı idi. Santraldogma neydi arkadaşlar? İşte burada verilen bir, iki, üç, dört olayları var ya, bunların tamamına biz santraldogma diyoruz. Bakalım arkadaşlar, bir ile verilen ne? Replikasyon değil mi? Replikasyon ne demek? D N A'nın kendini eşlemesi. Peki iki ve üç ne? Transkripsiyon. Ne demek transkripsiyon? D N A'dan R N A sentezlenmesi. Transkripsiyon. m R N A gidiyor ribozomda okunuyor. Daha sonra ribozomda arkadaşlar buradaki şifreye uygun olarak ne sentezleniyor? Protein sentezleniyor. Buna biz ne diyoruz? Translasyon diyoruz. Translasyon. Diyor ki hangisi yanlıştır? Bir numaralı olay diyor D N A replikasyon olup olayda diyor D N A polimeraz rol oynar. Evet arkadaşlar, D N A'nın eşlenmesi bir. Ve bunda arkadaşlar D N A polimeraz görev alıyor. Helikaz da görev alıyor değil mi? D N A ligaz da görev alıyor. Arkadaşlar bu olay her hücrede gerçekleşmez. Niye? Çünkü bölünemeyen hücreler var. Bakın bölünebilen hücrelerde gerçekleşir bu. Bölünebilen hücrelerde gerçekleşir. Ve arkadaşlar çekirdek D N A'sı şunu diyebiliriz. E, hücrenin yaşam döngüsünde bir kez gerçekleşir. Neden? Çünkü hücre bölündükten sonra artık iki tane yeni hücre oluşuyor ya, o hücreden artık bahsedemeyiz. Bir kez gerçekleşiyor diyoruz. Ama bölünebilen hücrelerde. Peki nerede olur? Hocam e, prokaryot mu, ökaryot mu? Eğer prokaryotsa nerede olur arkadaşlar D N A işlemesi? Sitoplazmada olur. Ama eğer ökaryot ise nerede olur o zaman? E, çekirdekte olur değil mi? Çekirdek D N A'sı kendini eşler. E, mitokondrinin de kendi D N A'sı var. Kendini eşleyebilir. Plastitlerde de olur arkadaşlar. Kloroplast gibi. Plastitlerde de ne olur? D N A kendini eşleyebilir. Nerede? Ökaryotlarda. İki nolu olay arkadaşlar. İki nolu olay hücrede çok sayıda gerçekleşebilir değil mi? Böyle replikasyon gibi bir defa olmaz yani. Ve nerede gerçekleşir? Gene mantığımız aynı. D N A neredeyse arkadaşlar zaten replikasyon nerede oluyorsa transkripsiyon da orada olmak zorunda değil mi? Dolayısıyla transkripsiyon da gene prokaryotlarda sitoplazmada olur. Ökaryotlarda arkadaşlar çekirdekte, mitokondri ve kloroplastta olur diyebiliriz. Peki okuma nerede olur translasyon? Tüm canlılarda arkadaşlar ribozomda olur. Tüm canlılarda ribozomda gerçekleşir. Ribozomda gerçekleşir diyoruz. Tabii ribozom bulunduğu yeri de düşünebilirsiniz bazı ayrıntılı sorularda.
Demek ki arkadaşlar D N A polimeraz görev alıyormuş. D N A ligaz, helikazla beraber. iki ve üç numaralı olayla diyor transkripsiyondur diyor. Evet, buna biz transkripsiyon dedik. D N A'dan R N A sentezlenmesi. dört diyor polipeptit sentezi olup enerji harcanır. Arkadaşlar buradaki olayların hepsinin enerji harcanıyor. Hepsi sentez reaksiyonları. D N A sentezi, R N A sentezi, protein sentezi. Sentez reaksiyonlarında enerji harcanır arkadaşlar. A T P harcanır yani. Bir numaralı olay diyor sadece çekirdekte gerçekleşir. İşte ne dedik arkadaşlar? Eğer prokaryotsa iş değişir. Prokaryot düşünebilirsiniz. Sitoplazmada oluyor. Aynı zamanda e, mitokondri ve kloroplastta düşünürseniz ökaryot için bunları da arkadaşlar D N A kendini eşleyebilir. Bu yanlış oldu. bir iki üç diyor serbest nükleotitler tüketiyor. Bak buna dikkat edin. Bu da karşınıza geliyor. Şimdi D N A kendini eşlerken replikasyonda ne yapıyorsun? E, D N A zincirlerini ayırıp bunlar karşısına yeni D N A zincirleri kuruyorsun ya. E, bu zincirlerin yapısında ne var? Nükleotitler var. Yani ortamdan nükleotit harcıyorsun. Aynı şekilde D N A'dan sen R N A sentezlersen e, nükleotit harcıyorsun. Bunu yapsan nükleotit katıyorsun. Ama translasyonda arkadaşlar e sen ortamdan nükleotit harcamıyorsun ki. Zaten R N A'lar üretmişsin değil mi? E, ribozomda var zaten mevcut. E, gelmişsin sen burada bunu okuyorsun m R N A'yı. T R N A aminoasitleri taşıyor. Ne harcıyorsun burada? Aminoasit harcıyorsun değil mi? Ve bunları ne yapıyorsun arkadaşlar? Proteine dönüştürüyorsun. Demek ki bakın bir iki üçte nükleotit harcanır ortamdan ama dörtte arkadaşlar aminoasit harcanır diyebiliriz ortamdan. Bu da bir iki üç demiş zaten doğru. dörtte aminoasit harcanıyor. bir iki üçte nükleotit harcanır diyebiliriz. Cevabımız Denizli olacak. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.